Şimdi birazcık tıp tekrarı yaptım. Neden çalışıyorsun diyebilirsiniz. Geçen seneden böyle çok iyi öğrenmediğimi düşündüğüm şeyler var. Onları tekrar ediyorum seneyenin de müfredatına bakarak. Neden dinlenmiyorsun? Çünkü mesela daha demin labda iki prosedürün arasında yaklaşık bir saat bekledim. Hani o bekleme saatlerini ya Almanca çalışarak ya da bu şekilde tekrar yaparak dolduruyorum. Ne bileyim, boş boş telefonuma bakmak istemiyorum. Burada yapacak başka bir şey de çok yok açıkçası. Şimdi ufak bir şey var yapmam gereken. Onu halledeceğim. Şimdi bitirdim. D N A extraction yaptım. Onun son adımını uyguluyordum. Basit bir şeydi, o yüzden çektim. Çünkü karıştırmamam gereken şeyleri yaparken <laughs> video çekmeyi çok sevmiyorum. Birazcık sıkıntı oluyor. Neyi ne yaptığımı unutmak istemiyorum. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden böyle basit şeyler de çekiyorum genelde. Zaten çok anlaşılmıyor çünkü. Şimdi birazcık daha çalışacağım. Sonra P C R yapacağız. Bir de staining yapacağız sanırım. Asıl defterime geçiriyorum. iPad'da da bu şekilde textbook'larda beğendiğim görselleri birleştiriyorum ki istediğim zaman çat diye açıp bakabileyim. Buradan da kısaca tekrar edebileyim. Başım ağrıyor. Şimdi P C R'den çıkan örnekleri buraya yükledim. Bu uça doğru yürüyorlar.
Labdan çıktım. Birazcık başım ağrıyor bugün. Ama ilk bir markete gideceğim. Ondan sonra da eve gidip dinleneceğim. Sanki bugün yeterince kahve içmemişim gibi bir kahve daha yapacağım. Yorucu bir gündü. <laughs> Çok iş yaptım yani. Ama güzeldi. Böyle dolu dolu geçen günleri ben bayağı seviyorum. Bunu bayağıdır denemek istiyordum. Böyle yoğurtlu ve ballı bir kahve bugün de kısmetmiş. Sonra da her hafta böyle eve indirim dergisileri, indirim katalogları geliyor marketin. Onu inceleyerek kahvemi höpürdeteceğim. Böyle hiçbir şey anlamadım. Sütü ısıtmayı unuttum. Bal tadı gerçekten geliyor bu arada. Ve şu an fark ettim, Winnie the Pooh ile bal çok iyi oldu. Evet, geliyor aroması. Çok odaklanamadım, o yüzden acaba yer mi değiştirsem diye düşünüyorum.